Saat sabah beş buçuk. Kalamata'dan, limandan çıktık. Methoni'ye doğru, Methoni burnuna doğru gidiyoruz. İki tekne. Hava güzel. Yani şu anda bir fırtına görünmüyor. Batıya doğru gidiyoruz genel olarak. Zakynthos adasına nihai hedefimiz. Ee, selametle diyelim. Ekip daha esnemekten e, <laughs> uykusunu tam alamamışlar. Ama kimse almadı ama saat erken çünkü. Yola çıkmaya karar verdik.
Biri daha çıkmış.
Evet, birisi daha çıkmış. Kalamata'ya elveda. Koroni Kalesi'nin önünden geçiyoruz. Burası Mora Yarımadası'nın son burnu. Yani birinci Maleas, ikinci Mataban. Ee, bu burnu döndükten sonra artık tamamen İon Denizi'nde olacağız. Güzel bir kalesi var bu. Koroni. Dikkatimi çeken şey, şehir yeşil yeşillik ve yeşil ağaçlar içinde kaybolmuş durumda binalar. Ve şirin görünüyor. Yani beyaz binalar, kırmızı çatılar. Büyük kütleli bir bina yok veya böyle kıyıda sekiz katlı otel göze çarpmıyor. Yani çevreye saygılı davranıyor Yunan milleti. Tam e, Mora Yarımadası'nın üçüncü burnunu, adını da <laughs> tam bilmiyoruz. Geçiyoruz. Adayla Ana kara arasında büyük dalgalar var ama rüzgar hiç yok. Tekneler bata çıka ilerliyor. İlginç bir yer. Deniz kızı teknesi batıp çıkıyor, şahlanıyor ve düşüyor. Muhtemelen biz de öyle. Şimdi sancağa dönünce <clears throat> belki daha rahat bir pozisyona geçeriz. İon Denizi'nin kapısı. Methoni'ye gelmek üzereyiz. Kalesiyle ünlü Methoni şehri kasabası.
Burası Methoni. Yunanistan'ın Mora Yarımadası'nda çok güzel bir kasaba. Bu kalesi. Methoni'den ayrılıyoruz. Denizden görüntü.
Dalgalı bir denizde Methoni Kalesi'ni sancağımıza bırakarak kuzeye doğru tırmanmaya devam ediyoruz. Hedefimiz Navarin, Navarino. Geride, geride bıraktığımız Ege Denizi, önümüzde uzanan İon Denizi. Çok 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 uzaklarda şu anda göremiyoruz. Sicilya. Açık, uçsuz bucak, bucaksız Akdeniz. Tuğba bir soru sorsana Sibel'e. Aynı soruyu tekrar sorabilirsin.
Evet. Bu rüzgar neden bizi götürmez?
Çünkü kafadan geliyor. Onun için eee, götürmez. Arkadan gelseydi, apazdan gelseydi <laughs> bizi götürürdü.
Götürebilirdi.
Otur beş.
Methoni Kalesi artık dümen suyumuzda kaldı. Kıyıya paralel şekilde altı mil uzaklıktaki nihai limanımıza gidiyoruz bugün için. Navarin koyunun girişi ve Delikli Kaya. Karşımızda Navarin koyu uzanıyor. Sancak başımızda Pylos Kalesi. O kalenin arkası koy. Şu anda oraya doğru gidiyoruz. Çok çırpıntılı bir denizden geçtik. Kısa ama çok yorucuydu. Ee, Ve Sibel'i mahvetti. Ama çok güzel bir görüntü var. Yakından Navarin Pylos Kalesi. Pylos, diğer adıyla Navarin koyunun e, şehrindeyim. Pylos şehrindeyim. Çok şirin bir yer. Şuradan e, ekmek, simit, Yunan simidi gibi şeyler aldım. Sokakları çok şirin. Kale var, daha keşfetmeyi planlıyoruz. Büyük ağaçların altında yerleşmiş kafeler, kolonatlı dükkanlar, evler. Güzel bir yer. Ağaçlar harika. Ağacın altında bir kahve içmek bence güzel olur. İnşallah daha sonra geliriz. Burada tavernalar, restoranlar, balıkçı tekneleri. Şehir tepeye doğru yükseliyor. Fakat çok güzel, yeşillik, hoş bir yer. Kendine özgü mimarisi var kesinlikle. Bizim teknemiz uzakta ve alargadayız. Navarin Körfezi bayağı büyük bir yer. Yani kocaman bir iç deniz gibi. Çok çok uzaklarda küçük tekneler görülüyor. Bu gördüğünüz tepelerin arkası açık deniz. Şu anda mesela tam batıya doğru Sicilya, İtalya tarafına doğru bakıyorum. Güneyde girişi var. Yani Navarin Körfezi'nin girişi güneybatıda cep gibi e, giriliyor. Hemen girişin yanında kale. Kale tepeye doğru çıkıyor. Üzerinde bir kilise kondurmuşlar. Büyükçe bir kilise. Ee, çok büyük bir şehir değil ama şirin bir yer. Yani bana öyle göründü. Bir marina var burada. Girmeyi denemedik. Zaten marinalarla pek aram hiçbir zaman olmadı. Alarga'yı tercih ettik. Ee, beş altı metreye demir koyduk. Zemin kum ve taşlık gibi. Yani kumun üzeri de tabii erişte kaplı.
Koy büyük olduğu için batı estiği zaman burada tabii gene de dalga kaldırıyor. Yani biraz solugan yapıyor ama kalınabilir. Hani çok da rahatsız edici değil, değil bence. Mimarisi biraz daha değişik. Sanki İtalyan havası var. Yani adalardaki beyaz evler, mavi kubbeler falan filan burada yok, göremiyoruz. Navarin'den selamlar. Melody iki Navarin'de. Pylos. Şirin bir kasaba. Fakat tarihte korkunç olaylara tanıklık etmiş bir yer.
Bahçeli bahçe.
Yemeği getireyim sen e, içecekleri.
Evet. Melahat Hanım hazırladı. Ben üç tane bardak getirdim ama ne kadar düzenli koymuşum görüyor musunuz?
Evet, evet.
Evet, evet, süper.
Bir de kırmadan getirmiş, daha ne olsun yelkenleri.
<laughs> Daha ne ister insan?
Evet, <laughs> kırmadan.
Mozaik pasta.
Evet.
Evet, mozaik pasta.
Sibel eşrafında. <laughs>
Şey,
O ben oluyorum.
Tarafı.
e, yemekten sonra yiyeceğiz
Tabii.
Tabii, tabii.
herhalde.
Tabii.
Daha
Bak nasıl bildim.
Yardım edeyim mi?
Deniz yarıyor insana, gerçekten zeka veriyor biliyor musun deniz?
Yok. Kim e, ne içiyorsa e, şarap, limonata, rakı, radler, soda.
Soda.
Bak, bak, bak.
güzel bir akşamda, Navarin akşamında dostlarla birlikteyiz ve
Tencereyi buraya mı getireyim?
Evet, buraya getir.
güveç yiyeceğiz.
Ya o zaman ben yine geçen defa olduğu gibi şuradan tutayım, yardım edeyim.
Melahat Hanım'ın güvecini inşallah.
Benim güvecim nasıl oldu?
İçinde.
E, göreceğiz, bilmiyorum, bakalım.
Ay, gördün.
Ama şeyi, düzeni süper oldu.
Peki.
Efendim bu da güveçimiz.
Vallahi süper olmuş.
Of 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 of.
Ve de pirzolalı yani, öyle hani
Vallahi muhteşem.
Vay.
şey değil.
Ortasına koydum, havalı da oldu.
Aa.
Bu nedir? Kimindir?
O evet.
Ben getirdim onu.
Benimki çok havalı olmuş.
Belki
Aa.
Bu da
vardır, belki yoktur.
Bunu tike koymayayım.
güveçimiz.
Şuraya mı koyayım?
<clears throat> Meloş.
Şu bardağı.
Uzakta avare teknesi Navarin kayalıklarının önünde bizim demir yerimize doğru geliyor. Pamir ve Gülnur Peyzanoğlu çifti kırk üç fit sanırım tekneleriyle onlar da dünya gezisindeler. Yani geri dönmemek veya uzun bir süre uzak limanlarda kalmak üzere denizlere açıldılar. Yollarımız zaman zaman kesişiyor, zaman zaman da ayrılıyoruz. Fakat rotamız aynı olduğu için aşağı yukarı yakın zamanlarda yakın yerlere birlikte seyir yapıyoruz. Avare teknesi.
Günaydın, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mazot alalım diye geldik ama galiba şey yok marinada.
Getiriyorlar mazot ya, şey değil.
Şey mi, e, araçla mı getiriyorlar?
Sanırım oradan araçla oraya iskeleye kıştan kara.
Anladım. Olmazsa biz Kiparisi'ye gidelim diyoruz, oradan alalım.
Yani burada da var bildiğim kadarıyla. Ama burası çok güzel. Burayı atlamayın.
Görüşmek üzere.
İyi seyirler.